Ben öldüm.
Uf, çok iyi be.
Çok iyi. Atmamız lazım şu an ya. Hocam. Lan bir çekme yeter artık.
Ay neler yapıyorsun? Şu kullanacak şey. At bana.
Bende can yok ya.
Sağa kırdım, sağa kırdım, sağa kırdım. Ay neler neler diyorsun sen? Herkese merhaba arkadaşlar, yeniden bir Brawl Stars bölümüyle de karşınızdayım ve bugün sizlerle beraber yeni internetim geldi abi ve gerçekten çok hızlı arkadaşlar. Az sonra zaten değerlerini vesaire göreceksiniz ve bu hızlı internette ilk oynadığım maçlarda efsane şeyler yaptık. Gerçekten çok fark ediyor. Normal oynadığım hızlı bir internetle şu anki e, gerçekten dünyanın en hızlı internetlerinden biriyle oynuyorum ve bununla normal internet arasında gerçekten dağlar kadar fark var. Az sonra siz de göreceksiniz. Videoya geçmeden önce like atıp kanala abone olmayı unutmayın efendim. Ve dükkanın en sağından da ustayı desteklerseniz arkadaşlar gerçekten çok sevinirik olurum dedikten sonra hemen videoyu sizi baş başa bırakayım. Evet arkadaşlar, NASA hemen bizim Esenler şubesi açtı şu arkaya. Oradan çekiyorum interneti. Artık koltuğu ve daha fazlasını yapabileceksin. Evet, sıra oraya gelecek arkadaşlar. Az sonra size asıl zaten bunu göstermek istiyorum. Ultiyi kastım. Şimdi benim amacım neydi? İlk e, şey düz vuruşu atarken ultiyi de aynı anda atabilmek. Eskiden ne oluyordu? Elden çıkmıyordu. Bak. Lan vurma lan bir. Ne vuruyorsun lan? Oğlum bak beni delirtme seni. Var ya burada alırım. Neyse tamam. O şey yaptı. Şimdi benim amacım neydi arkadaşlar? Ee, düz vuruştan sonra ultinin aynı anda çıkmasıydı değil mi? Chat izliyor musunuz? Hadi bakayım. Hadi bakayım. Yeah. Come on. Come on. Mermisi bitmeden ulti atacağım arkadaşlar. Bak şimdi bak. Olayı gördün mü? <laughs> Bak. Bak. <laughs> Bak iyi izle. Hop. Gördün mü? Deneyeceğim arkadaşlar. Tabii yanındakiler random. Kaybedebiliriz. Sıkıntı yok. Ama baksana abi ne kadar rahat gidiyor ya. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Bu neymiş lan? Şu an siz belki tam anlamıyor olabilirsiniz arkadaşlar ama mermiler çok rahat çıkıyor abi. Yani çok rahat on numara çıkıyor mermiler. Çok rahat çıkıyor mermiler ya. Hem internetten de ustanın problemi demiş. Eyvallah eyvallah. Tabii onlar da var arkadaşlar şimdi. Ama yani çok rahat çıkıyor arkadaşlar. Bak şimdi bak, iyi izleyin interneti şimdi. Bak bu internet işte bak görüyor musun? Bak. Bak gördün mü interneti? Hop babalar gibi. Baba of. <laughs> Ay hocam elim yanıyor. Arkadaşlar elim yanıyor. Ay.
Aga be. Aga be. Aga be. Bunu video yapacağım ben. Süper hızlı internette Brawl Stars oynamak. <laughs> Dünyanın en hızlı internetiyle Brawl Stars oynamak. Ama gol yiyeceğim ya. Nasıl yiyoruz lan golü? Lan nasıl yiyoruz golü? Adamı delirtmeyin ha. Bak bak nereye sıkıyor. Abi senin ulti çok hızlı çıkıyor zaten. Olayı o kanka. Abi üç ve bir attım az önce. Nasıl atamadılar o golü ben anlamadım ya. Tövbe estağfurullah. Bak şimdi bak. Ne yapıyorsun lan? Ah adamsın, güzel hareket en azından. Oh hocam be. Hocam be. Aa, aldılar beni. Beni aldılar. Mortis alırsın. Mortis uğraşma. Gel baba gel gel gel. Oğlum oradan ulti atma. Şöyle bir dakika maçı kazanalım. Video bu video. Videoda kaybetmeyelim. Bak beni delirtmeyin randomlar. Randomcıklar. Randomcıklar. Bak ölme oğlum, ölme ölme. Ölme yavrum ölme. Oo babalar gibi. Oh çok rahatlıyorum ya böyle vurdukça ultiyi. Valla kaybetsek bile arkadaşlar üç ve bir attım. Umurumda değil kaybetmek şu an. Mük oynadığımı düşünüyorum. Yanımızdakileri de az kol olaydı iyiydi de. Yenildik. Babalar gibi yenildik hem de. Lan oğlum yazıklar olsun ya. Bak atamayacak o ha. Aha! Aha! Tutun lan lan tutun. <laughs> Ya yapma be. Ya uçarım ama size ya. Arkadaşlar iyi oynayın bak. Yine Shelly geldi ya. Aman tanrım dedim. Ne bir dakika durun. Oha oha. Tamam güzel. Orada bir otocuk yaptık. Hop vurdum mu be. Hocam şöyle bir gel. Adam ben güzel. Şöyle bir gel. Çık dışarıya ya, çık dışarıya. Oynayalım. C'si. Pupucuyorum. Hop hocam be. Ultimi be. <laughs> Woohoo. Yedin oğlum çık. Çık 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 çık. Durdur onu. Ver bana. Kır orayı, kır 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 kır. Oğlum kırsana. Shelly kırsana bebeğim ya. Oo Fuat abi o internetin gelmiş demiş. Eyvallah canım, eyvallah eyvallah. Arkadaşlar uçuyoruz. Randomları taşımaya çalışıyoruz üç ve bir. Yapıyorlar onlar da bir şeyler kendi çaplarında tabii. Abisi haksız değiller. Yürü be. Oh rahatladım, yemin ediyorum rahatladım. İki kişi mi gitti orada? Kaç kişi gitti gidiyorum ama. Tamam ona da bayağı vurdum. Sakin ol Tera. Hiç kimse gelemez kanka. Bu maç bizde. Sakin ol. Ultini atma boşuna. Aynen öyle. Hepsi yedi zaten. Tek ultiyle iki kişi alıyorum sürekli. Sakin olun çocuklar. Sakin olun. Ulti god geldi hocam. Şöyle birincisini alalım hemen. Şöyle. Şöyle hocam. Çok güzel. Şöyle orayı bir açtım. Amaç öldürmek değildi hocam. Amaç öldürmek değildi. Şunu alın benden. Sene ya sen de peşimden dur ulaşma ya.
Babuş eyvallah babuş. Teşekkür ediyorum. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle bir geri çekilelim. Şöyle bir geri çekilelim. Güzel güzel. Ama gol yiyeceğiz şimdi. Tamam bunu da yedirdik. Hayır gol yedik. Yemeyelim ya. Shelly tut onu Shelly. Aa adamsın lan. Koş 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 koş. Tera hadi. Ya bir randomlarla olmuyor ya. Bak gitti ölecek orada ya. Vallahi öleceğiz ha. Shelly vur ultiyi, adamsın Shelly. Çok iyi be. Alın onları. Alın alın alın. Shelly kaç. Adamsınız. Bir dakika dur, çok saçma sapan şeyler oldu. İyice sıkıştık buraya. Şu taret. Abi tareti al, tareti tareti. Heh. Onu aldım mı? Alamadım. Tamam bizde arkadaşlar maç. Sakin, herkes sakin olsun. Hop, iki kişiyi birden alıyorum. Hop. Mükemmel hareketler bunlar. Ronaldinho, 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 Ronaldinho. Neymiş lan bu? Hop o gitti. Sakin bebeğim. Sakin bebeğim. Atarsın, gir kaleye gir. Atamaz tabii ki. Woohoo! Arkadaşlar hareketlerin incelikleri peki. Woohoo! Hocam be, onu da öldürdüm, onu da öldürdüm. Herkes geri, herkes geri, ben atacağım pası, çıkın. Çıkın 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 çıkın. Süper hızlı internette devam ki. Uçacak bu. Woohoo! Bebeğim. Woohoo! Oğlum bu neymiş ya? Bu neymiş aga? Bak şimdi easy. Woohoo! Aa çift zıpladı, Allah kahretsin. Vay şekil seni. Şş, kime şekliniz lan? Hayır hayır ya. Hayır ama yemeyelim ya. Ama olmaz bebeğim ya. Olmaz ama ya. Vallahi yazıktır ya. Yapmayın böyle şeyler ya bak. Sinirlendirmeyin beni ya. Woohoo! Mükemmel bir hareket. Yürü yürü randomlar. Random. Random vur ona random. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bu gelecek, üstüme gelecek. Woohoo! Woo! Yetişmedi. Olmadı. Bir tık daha sola vurmam lazımdı. Arkadaşlar gol yemeyelim ya. Bak olmaz ama ya. Olmaz ama ya. Vallahi olmaz. Ayıptır ya. Oh hepsini yedim. Maşallah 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 maşallah. Oo iki yüz I Q Dynamite. Hop. Hadi be dur. Şimdi çift atışlarda da başarılı olacak bu. Evet çok güzel. Tamam çok güzel. Getirin topu, getirin topu, getirin topu, getirin topu.
Ay hocam yapıyor muyuz bu sporu? Ay çok iyi oynadım ya. Arkadaşlar elim yanıyor. Hayır ya, geldi adam dibime. Çok kötü oldu ya. Yedik mi golü? O helal helal, çok iyi savundun kanka, helal.
Mermi bitti. Aa!
Aa, çok zor.
Bak bak sana oynuyor direkt.
Hmm, yapacağım hiçbir şey kalmıyor ki oğlum ya.
İkisi de yandı bu arada. Üf.
Helal be.
Geçmiş olsun.
Çok az canları.
O da öldü.
Atarsın.
Yetişir ya.
Yetişir yetişir. Yok yetişmez.
Yandı o öldü. Ben öldüm.
Üf, çok iyi ulti be.
Çok iyi. Atmamız lazım şu an ya. Hocam lan bir çekme yeter artık.
Ay neler yapıyorsun?
Lan
Neler neler.
helal.
Hadi bakayım. Baba iyi izle. Hop güm. Hadi.
Oy yakalandı o. Geçmiş olsun.
Yakalandı yakalandı. Hop. Hadi kanka. Dyna good mu be? Şu kullanacak şey. At bana.
Bende can yok ya. Çok acele etmeyin istiyorsunuz.
Sağa kırdım, sağa kırdım, sağa kırdım. Ay neler neler diyorsun sen. Sen neler diyorsun?
Çok iyi.
Abi yavaş ol.
Sen neler diyorsun? Oğlum bu nasıl maç?
Mahvettik bu arada adamları var ya.
<laughs>
Kompları çok iyiydi. Mahvettik adamları.
Yemin ediyorum var ya, salladık kanka. Çok iyiydi ve gizemli oldu bu video. Bu arada bu video. Ay oğlum ne yaptık lan adamlara? Yazıktır günahtır ya. Zultan, Spoon, Dapin, bu kadroyla yenildiniz.
Tutan kardeşim.
Muhtemelen oyunları salarsınız artık. Abi umarım da videoyu sevmişsinizdir arkadaşlar. Dediğim gibi like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Başka Brawl Stars bölümlerinde görüşecek. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu arada Nonolive canlı yayın sayfamda linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Mutlaka linklere tıklayıp her yayında neredeyse açtığım Brawl Pass çekilişlerine katılmayı unutmayın diyeyim. Ben kaçayım arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.